Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi Nisan iki bin yirmi bir Salı ve bu güneş saatleri deneylerine yeni bir yorum getirmek amacıyla şunları bir kaydedeyim dedim. Şimdi burada dairevi biçimde bir sehpanın potansiyel bir kadran olarak tasavvur edildiği ve e, gnomon olarak da kaidesi dairevi ve ölçüsü takriben on santim kadar, henüz ölçmedim. Bir gnomonun verdiği gölgenin bu dikey vaziyette e, konumlandırıldığı bir kurguyu kurdum. Şimdi bir, bir ölçüyü de şuradan birkaç vakit evvel, beş on dakika diyelim, beş on dakika evvel aldım. Şuradaki nokta gözüküyor mu? Şimdi bir işaret daha alalım. Şimdi düzlemde iki noktamız oldu. Şimdi düzlemde iki noktamız olunca Öklit geometrisinin buyruğunca onların bir doğrusal hatlı çizgiyle birleştirmesi lazımdır. Onu çizin diyor. Bir çizelim bakalım. Öklid'in dediğini yapalım. Ne olacak bakalım.
Şu alt gözüküyor mu? Şimdi bilgisayarın saatine göre dokuz yirmi beş geçiyor.